Soca, vai piranha, vai safado, eu te empurrando a piroca. Empurrando a piroca.
twenty thousand damn bitches on the island. twenty thousand damn bitches going private.
He.
Normal bir e, kızla konuşur gibi beş dakikalık bir karşındaki insanla konuşacaksın, tamam mı?
Tamam abi.
E, tabii yani orada gezebilirsiniz veya niçin geliyorsunuz?
Pavyona geliyorum ben.
Anladım.
Yalan serbest.
Ee, siz ne için geliyorsunuz Adana'ya?
Benim emm, anne tarafım orada o yüzden. Onları ziyaret etmek için.
Adana güzeldir ya.
Yani buzlu muzlu sütüne hayranım yani.
Şırdan yediniz mi peki?
Are you sure about that?
Ben çok onları sevmiyorum.
Neden?
Damak zevki. Siz seviyor musunuz?
O zaman bu ben de ben çok severim ya.
A!
Aynen öyle.
Ben kebapçıyım ya.
Sushi mi yersiniz peki?
Yok, ben suşiyi de sevmiyorum.
Ne yersiniz siz peki?
Dediğim gibi kebap mesela güzel yani Adana'da bir kebap yemek.
Sadece tek aktivite kebap yemek mi?
Neyi tercih edersiniz dediniz, ben de bunu tercih ederim dedim.
Tamam da kebaptan başka. Kebap yediğini anlattım da kebaptan başka.
Niye kavga ediyorlar amına koyayım?